Tekrar selamünaleyküm. Merhaba değerli halkımız. Buradan ben bir muhalif olarak, halkın adına, hepinizin adına bir muhalif olarak, Şemseddin Başak olarak soruyorum. O çakma hukuk yayanlar, çakma adalet yayanlar, sözde hakim savcılar ve baştaki terör örgütü liderlerinin dediğinden çıkmayanlar. Ya ülkede bu kadar suç anlatıyorum, dosyalar anlatıyorum. Niye dava açmıyorsunuz? He? Niye? Hani hukuk tarafsız olacaktı? Hani doğru nerede varsa onun üzerine gidilecekti ya da iftira da atılıyorsa üzerine gidilecekti. Bu kadar suç dosyası anlatıyorum. Niye bununla ilgili dosya açmıyorsunuz? Bu kadar faili meçhul cinayetler, öldürülen insanları anlatıyorum. Ülkenin eski Cumhurbaşkanı Özal'ın katillerini anlatıyorum. Niye üzerine bir şey dosya açmıyorsunuz? Gelelim bu çakma gazetecilere. Yandaş, böyle sıradan haberler. Yok efendim bilmem Afrika ülkelerinden bilmem falanca falanca 10 tane çocuk almışlar, falanca yurda götürmüşler. Ulan benim anlattığım haberleri niye yaymıyorsunuz? He? Alçaklar. Hepinize hesap soracağım ulan. Allah bana o gücü vermesin. Verirse sizin başınıza bela olacağım. Bela olacağım sizin başınıza. Sizler sahtekarsınız. Sizler yalancısınız. Sizler fitnesiniz lan. Adam değilsiniz lan. Bu kadar suç dosyaları anlatıyoruz. Bir haber yapılmıyor. Bir dosya açılmıyor. Ondan sonra adamım diye geziyorsunuz. Yürüyün oradan lan. Sizden bir cacık çıkmaz. Ancak şeytanın arkadaşısınız. Hepiniz deccalsınız. Çünkü doğrunun yanında yer almıyorsunuz. Haberci dedi mi, adalet yayan dedi mi, hakikatin yanında yer alır ve üzerine gider. Taraf tutmaz. Sizin her tarafınız oynuyor lan. Ya sizle aynı havayı teneffüs etmekten utanıyorum. İnsanım demeye utanıyorum. Siz insan değilsiniz. Bu kadar suç dosyası anlatıyorum. Bir tanesinin haberini yapmıyor. Bir tane adalet yayan yok. Bir hakim savcı dosya açmıyor. Ondan sonra millete düzmece iftiralarla dosyalara, başınızdaki deccalın lafıyla dosyalar açıyorsunuz millete. Çıkarınızın örtüştüğü yerde. Adam değilsiniz oğlum siz. Adam değilsiniz. Gidin hepiniz, hepiniz kendinize başka bir isim bulun.